Arkadaşlar yeni bir videodayız. Bugün acı biber yarışması, yeme yarışması yapacağız. O zaman başlayalım.
Şimdi ilk taş kağıt makas yapacağız. Biraz şunu bir düzelteyim arkadaşlar.
Evet.
İki kamerayla çekiyoruz aynı videoyu. Ben kaybettiğim için ben başlayacağım. Ayranımız yanımızda.
Oley oley oley.
Şimdi
<laughs> Yok ben bakamayacağım.
şöyle açacağım. Makas nerede?
Makas mı? Orada.
Şu şekilde biraz açı, makassız açılmıyor çünkü.
Kirlenmiş.
Şu şekilde. Ben şunu biraz düzelteyim arkadaşlar. Gözükmüyor çünkü acı biber falan. Neyse ağzınıza görürsünüz.
Oo, en büyüğü geldi. <laughs> Neredeyse. <laughs> En küçüğü geldi.
Tamam.
En küçüğü de ben alırım. Çok acı.
Çok acı yani, daha ağzıma değdirdiğim anda. Dur, hiç bekletmeden yemem lazım. O yüzden elimle de alayım.
Yok hayır öyle değil. Teker teker.
Hiç bekletmeden yemem lazım. Yoksa tıkanırım.
Yok teker teker.
Yok yok, ben böyle yiyeceğim.
Ya. Tamam ben teker teker yerim. Ben teker teker yiyeceğim. Oraya diyorum, oraya diyorum, oraya. İstersen şey yapabilirsin. Diğerlerini de teker teker yiyebilirsin. Yani devam etmek istemiyorsan tekrardan yapabilirsin.
Ha, edeceğim. 3 oldu.
Ben yine kaybedeceğim onu biliyorum.
4. 5'te bırakacağım. Çok acı.
Ayran orada.
Ve 5'te bıraktım.
Ayranını iç. Cips alabilirsin.
Kulak.
Ben hemen pes ederim. <laughs> Küçük alayım ya ben. Aa! Bir parmağım yara yanıyor şu an. Bana bir tane bana verir misin? Benim parmağım yara da.
Ne vereyim?
Biber benim parmağım yara. Elimi koyamıyorum. Yakıyor. <clears throat>
Yanıyor.
Ya cipsten de ye. Bitir daha.
Ne yapayım, çok böyle konuşamayacağım.
<laughs> Sana demiştim. Durabilirsin. <laughs> Şunları ye. Çakıl taşı.
Ah, yanıyor.
Geçmedi hala.
Dil çok kötü.
Çakıl taşı geçirir. <laughs> Şimdi hepsini ağzına fışırtı.
Bir de acı biber almayacağım ağzıma. Hadi hadi ye.
<laughs> Ya.
Azıcık eğil de şurada gör. Oh, yakıyor.
Değecek ama. <laughs> Ağzımı değdiği anda ben soğudum. Ananı babanı bacına. 3 4 5 tamam.
Dur. 5'te 5 berabere, bir tane daha ye.
Olmaz, devam edeceğiz daha.
İçtikten sonra devam etmek yok. Devam edeyim o zaman, o kadar şey yedim ben.
Başla.
Bekle daha değil. <coughs> Yanıyorum ya. Çimen yiyeceğim şimdi.
Gözünden yaş akıyor.
Hayır, kulaklarım yanıyor ya.
Annen.
Bu ağlıyor resmen.
Ağlıyorum zaten.
Benim asla gözüme yaş akmaz. Oh. Derin derin nefes al. Gülme krizi tuttu. En iyisi arkadaşlar şu acıyı bir giderelim. Öyle başlatırım ben. Cidden siteyi kaç tur koştuk. Çok hala yanıyor. Ben devam edeceğim.
Yapma.
Hemen başlarım. O. İçe dursun. Valla boyutuna önem vermeyeceğim. Bir tane sayacağım bunu. Yanıyoruz ya.
Aç şunu jelibonları. Aç aç, bir tarafımda yedim ya. Anne ağlayacağım, yemin ediyorum ağlayacağım ya. Peçete yok mu? Kusacağım, yemin ediyorum şimdi kusacağım. 7 oldu bu. Şimdi 7 olacak daha doğrusu.
Benim daha acım hiç geçmedi.
Beni anladın değil mi?
Gülme komşuna gelir başına.
7. <clears throat> Bu 8 olacak.
Bir daha yiyeceğim acılar buna.
Gidip bunu aldığım bakkalcıyı döveceğim.
Ben küfür edeceğim galiba.
Kaçıncı oldu benim bu? 3 tane yedim, 8 oldu evet. 9. <clears throat> 10 yapmadan bırakmam.
Kafamı gibi. Benim kafa gitti.
Ve 10. bu.
Ben hala çok kötü yanıyorum.
Tamam, ben 10 yaptım bıraktım. Bitti benim için bu kadar. Sıra sıra.
Aç şunu. Aç şunları, hala yanıyorum ben cayır cayır. Ben kötü yandım. Ben acıya dayanıklı değilim. O dayanıklı.
Ben yine biraz daha al al al. Al. Hadi başla.
Cevabını geçiriyormuş.
Ah, niye başlamadık? Hadi başla.
Bitmedi lazım peki.
Arkadaşlar 10 tane yedim ya. Erkek kardeşim yaptığımda bile bu kadar yanmadım. Ah. Oh. Oh. Hadi ye.
Dur ya, ben yanıyorum burada.
Ayranı bir dikişte bitirdim.
<laughs>
Ay, yanıyor çok kötü. Aa, yanıyor. Ya artık bir zahmet. Yiyince açarım.
Evet arkadaşlar. Arkadaşım Dicle Erden kanalına abone olmayı tekrar unutmayın. Benim hala acım geçmedi. O deyince bende değişik bir şey oluyor. Benim şu üst damağım yanıyor. Acıya alışkın değilim, bu yüzden acı yemem. Birazdan arkadaşım burada olur. O sırada ben şu jelibonu açmaya çalışacağım. Gerçekten çok acı ama marketçinin yanına gideceğim. Sen bize ne kadar acı biber vermiş. Oysa ki biz o kadar acı olmasın dedik yani. Yani dedik mi? Tamam, kabul ediyorum. Çok acı olsun dedik. Ne yapayım? Ne istiyorum ben? Geliyor. <laughs> Gel gel.
Allah'ım neydi günahım? Allah'ım çok kötü yanıyor.
Bir şey olmaz.
Çok kötü yanıyor. Allah'ım ölüyorum. Ya çok kötüyüm, cidden çok kötüyüm.
Jelibon ye yeter belki.
Çekme.